218 bin seçmen var ve bir devlet bu.
Evet. Hı hı.
218 bin seçmen bir ilçesi bile değil, değil mi bir İstanbul?
İstanbul'un, evet.
Şimdi Devlet Bahçeli de açıklamada bulunmuş. Diyor ki artık alalım bunu diyor. Bu saçmalıkla uğraşmayalım diyor. Şimdi hangisi daha avantajlıdır? Küçük de olsa orada Türkiye'nin himayesinde bir devlet olması mı?
Hı hı.
Yoksa oranın hakikaten Türkiye'ye ilhak olup o şekilde yürümemiz mi? Hangisi Türkiye için daha stratejik iyi bir karardır?
Şimdi ilhak edilmesiyle ilgili süreçler çok başka tabii. Yani onun Türkiye'nin vereceği karar sadece Kuzey Kıbrıs'ın toprak olarak Türkiye ile bütünleşmesinin getireceği kardan çok uluslararası toplum, uluslararası hukuk vesaire gibi başka normlar da işin içine giriyor. O yüzden orada mevzu biraz daha stratejik olmak zorunda. Yani KKTC'nin kuruluşundan bugüne kadar atılabilecek pek çok adım Türkiye'nin tüm kurallara, kaidelere riayet etmesinden kaynaklı olarak süreci aslında biraz da uzattı bugüne kadar. Hani yumuşak tabirle böyle cevap vermiş olayım. Yoksa yani KKTC'nin egemen bir devlet olarak orada tutulması tabii öncelikle Kıbrıs Türk halkı için kıymetli. Onlara verilen değer, kıymet anlamında bir stratejik önemi var.
Hocam peki onlar kendisi mecliste biz Türkiye ile bağlanmak istiyoruz diye karar alıp anayasalarından geçirirse yani hukuki olarak ilhak süreci başlayabilir.
Hukuki olarak evet.
Rusya'da, Ukrayna'da olduğu gibi değil mi?
Ya olur bu da benim sorum şu. Kemal Hoca, hangisi daha avantajlı? Bir tane yani dünyada 180 tane devlet var. Bir tanesi de bu olacak sonunda.
Tamam, doğru, ben soruyu anladım aslında. Yani direkt mi cevap vereyim, dolambaçlı mı vereyim bilemedim. <laughs> Şöyle vereyim ben aslında, bakın 1959-1960 Londra Zürih Anlaşmaları var. Onun bir ek protokolü var, garantörlük anlaşması. Biz o anlaşmaya dayalı oradayız. Şimdi Yunanistan'ın tezini biz şu an savunur oluruz. Aksi halde hani sorduğunuz soruya
Ben lafı dolandırdım
İlhak etmek.
gönlümden geçeni söylersem.
hocam.
<laughs> Dolayısıyla biz orada hukuken garantörlük anlaşmasının bize verdiği müştereken yapamıyorsak münhasıran yaparız. Yani tek başımıza yap. O hakkımız var bizim. Ve dolayısıyla orada bir anayasa var. Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası var. O anayasanın maddelerini korumak, kollamak, garanti altına almak için yine oradayız. Hukuk bunu diyor. Ama köprünün altında çok sular geçti. Artık mülkiyet hakkı, statü hakkı, toprak hakkı, sınırlar ya da kamuda temsil hakkı vesaire, bunlar artık geleneksel çözüm yönetimi içerisinde tartışılan şeylerdi. Bugün geldiğimiz nokta artık KKTC bir devlet, basitçe. Bir devlet, yasama var, yürütme var, yargısı var, uluslararası sorumluluklarını yürütmeyle ilgili yetenekleri var, hükmeden bir hükümet var. Ordusu yok ama Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı var. İşte Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı var. Güvenliğini onlar sağlıyor. <laughs> Oradaki şartlar ateşkes şartları şu anda. Ateşkes şartlarından barış anlaşmasına döner.
İki devletli çözüm oluşur. İki devletin bir tanesi KKTC olursa Hatay modelinde olduğu gibi biz de böyle bir süreçte KKTC'nin vereceği referandum sonucu kararı uygularız.
Yani Kıbrıs'ta bile yani ateşkes var, barış yok daha.
Ama avantaj mı dezavantaj mı?
Yani
Yok yok,
Tabii yok, tabii yok, yok.
Gazze'de yani ne kadar ha?
barış yok orada. Barış yok hala.
Barış yok yani bu çok...
En uzun süren ateşkestir yani şu an.
Şunu ekleyeyim mi ben?
<laughs> 50 küsur yıl.
Hocanın söylediği anayasa konusu mesela çok önemli. Çünkü uluslararası toplumun tanıdığı o Güney Kıbrıs'ın o Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla tanıdığı anayasa aslında oradaki Türk toplumuna verdiği bazı haklar var. Doğal olarak şu anda o anayasaya uymuyor Güney Kıbrıs. Kabul ettikleri, o bütün uluslararası camianın kabul ettiği anayasaya uyulmuyor. Ve yıllardır uyulmuyor. Şimdi doğal olarak bu süreçler biraz da hani köprünün altından çok sular aktığı noktası biraz o. Yani Türkiye'nin o günkü şartlardaki garantörlük şeyiyle...
Ya benim anladığım şu, hukuk işlese bize avantaj bu.
Evet.
Fakat hukuk işlemediği için başımızın çaresine bakmak zorunda kalabiliriz bir noktada, değil mi?
Tıpkı öyle oldu. 63-64 müdahalesi havadan yapıldı o. 74 karadan yapılan müdahale. O müdahaleden sonra iki harekat yapıldı o tarihte. Bir 20 Temmuz'da bir de 16 Ağustos'ta. 16 Ağustos tarihinde silahların namlusunun ucundan geçen hattır şu anda ateşkes hattı. Ve arada yeşil hat vardır. Onu da 64'te galiba İngiliz bir general yeşil bir kalemle çizdiği için yeşil hat diye kaldı o. Dolayısıyla 3 yapı var. Hatta 4 yapı var orada.
Şimdi şu Kıbrıs haritasını bir alalım. Kıbrıs'tan İsrail'e doğru gideceğiz sayın seyirciler. Çünkü ikisi birbirine çok bağlantılı değil mi?
Asıl mesele o.
Asıl İsrail önemli orada, Güney Kıbrıs'ta.
Asıl mesele o. Tartışmamız gereken konu o. Çünkü İsrail dedi ki artık KKTC Yunanistan'ın değil benim sorunum dedi.
Evet, bence de. Evet.
Evet.
Bu çok büyük bir laf.
Zaten İsrail'le karşı karşıya Yunanistan ta nerede yani, değil mi? Yani işin
Ya orası öyle ama şu anda Yunanistan'ın tek başına Güney Kıbrıs...
biraz daha böyle şeyin gözüktüğü, İsrail'in falan da gözüktüğü bir boy büyük harita olsa oradan konuşsak.
Doğu Akdeniz.
Buradan bir iki laf edebiliriz. Hemen oradan büyüye geçebiliriz belki.
Hadi gidelim buradan edelim bir iki laf. Tolga Hoca. Gel Kurtuluş senle. Evet.
Şimdi buradaki ben başlayayım mı direkt müsaade ederseniz?
Evet direkt aynen.
Şimdi bakın burada 4 tane toprak parçası var. Parçalardan bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ait olan kuzeydeki parça. Şu yeşil hat dedikleri şu anda Birleşmiş Milletler'in konuşlandığı hat şurada devam ediyor. Şu gri alan Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait. Şu iki tane pembe alanda biri Avrotur, biri Dikelya, İngiltere'nin öz toprağı. Yani kiralık değil, öz toprağı olarak gözüküyor burada. Şimdi burada tabii bizim bir
İngiliz hukuku işler yani orada.
İngiliz toprağı yani orası.
İngiliz toprağı, evet bildiğiniz İngiliz toprağı.
Yani orada işlenen suça Güney Kıbrıs karışamaz. İngiliz mahkemeleri yargılar vesaire.
Dolayısıyla oraya bir şey yaptığımız zaman İngiltere ile
Tabii.
Tabii aynen şu anda.
papaz olmuş oluyoruz.
Şurada da bir yeşil yer var, dikkat edin. Karadan bağlantısı yok. Erenköy dediğimiz yer. Şimdi Annan planını hiç girmeye gerek yok. Birçok şey var, değişiklikler vardı. Bu tablo içerisinde 4 ayrı parça içerisinde yaklaşık %33 civarı bize ait, yani KKTC'ye ait öyle söyleyelim. Büyük bir oranda şeye ait, bu gri alanda Güney Kıbrıs'a ait. %2'ye, evet %30 küsüre.
Kırmızı alan %33'e mi denk geliyor?
Nüfus da aynı. 300 bine 900 bin civarı. Yani popülasyon da 1-3, toprak parçası da neredeyse 1-3 civarında. Zaten Kıbrıs Cumhuriyeti ilan edildiğinde 1960'ta bütün yönetimde 1'e 3'tü. Mesela Cumhurbaşkanı Rum, yardımcısı Türk. Ama veto hakkı vardı yardımcısının. Ne bileyim işte kamuda filan bakanlar kurulunda hep 1'e 3. Mecliste 1'e 3. Bunu ihlal etti Rumlar o dönem. Artı bu güneyde bulunan Türk köylerini boşalttılar. Sonra katliamlar başladı filan. Birçok noktada Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası ihlal edildiği için hem Rumların hem Kuzey Kıbrıs'ta ya da dağınık bulunan Türk köylerinin güvenliğini sağlamak için 74'te harekat yapıldı. Şimdi bu topraklarda şu anda bizim savunduğumuz şey şu. Her şey olduğu gibi kalsın. Bir sınır değişikliği istemiyor Türkiye'de Kıbrıs. Burada kırmızı olan bölgede bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, iki devletin biri, diğer taraftan Güney Kıbrıs ayrı bir devlet olsun istiyoruz.
Tek devlet şansı kalktı artık değil mi?
Şöyle, şimdi federasyon derseniz eğer, federasyondan bizim anladığımız 1960'ta ki Kıbrıs Cumhuriyeti'ne benzer bir yapı olabilir. İki tane federatif yapı var. Mesela Birleşmiş Milletler diyor ki iki devlet, iki toplumlu, eşit iki toplumlu yapı diyor. Şimdi eşit iki toplumlu yapı.
Nasıl olacak bu?
Yani iki tane toplum var, ikisi de eşit. Bu eşitlikten ne anlıyoruz?
Sayıları farklı olursa eşitlik nerede kalacak? Nasıl olacak?
Yani sayılarından ziyade toplumsal olarak, kültürel olarak ya da ne diyelim bazı inanç sistemlerinin gerektirdiği hususlar konusunda eşitlik olabilir. Herkes kendi dinini yaşar, kendi dilini kullanır, kültürünü uygular falan. Ama siyasete gelince iki eşit toplum olmuyor Rumlara göre. Biz üstünüz diyor, biz oranın kurucusuyuz diyor ve biz kuzeydeki Türkleri minority dedikleri azınlık statüsünde tutarız diyor. Şimdi böyle bir yapı olmaz eşitlikte.
Peki bu İngilizlerin gücü ne kadar? Ben biliyorum ki İngiltere şimdi bugün seferberlik ilan etse 20 bin kişi toplayamıyor kendi ana karası için.
Evet.
Bizim burada 30 bin tane askerimiz olduğu söyleniyor.
Evet.
Denge 60 binde nasıl dengeler burada?
60 binden fazla diye biliyorum.
Tolga Hoca siz söyleyin.
66 bin civarı.
66.
Ha?
Ya İngiltere'nin burada burayı dengelemek için burada değil İngiltere.
Öyle mi?
İngiltere burada kendi stratejik konumunu belirledi aslında. Yani ne olursa olsun İngiltere Doğu Akdeniz'den çıkmayacağı bir formül oluşturdu. Çok stratejik, yani klasik bir İngiliz politikası. O yüzden yani burada iki devlet de olsa, tek devlet de olsa İngiliz toprakları aynı şekilde kalacak zaten.
Evet. Bir araya giriyorum sayın seyirciler. Son rakamlar bunlar. Resmi kesin son rakamlar. %62.76 ile Tufan Erhürman kazandı seçimi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman.
Evet. Ya,
Sol bir görüşe
evet.
Evet.
sahip, sol görüşe sahip, sol oyları toplamış. Anladığımız kadarıyla içeride büyük bir tufan var fakat dışarıda da bir şey değişmeyecek.
Kamuoyunda merak edilen konu buydu. Ya Ersin Tatar'la Tufan Erhürman arasında ne fark var? Tamam, dünya görüşü olarak ayrı partilerler, CTP'den Erhürman. Fakat vizyon farkını ben konjonktürel bir fark olarak görüyorum, değerlendiriyorum. Çünkü dün bizim savunduğumuzu bugün Erhürman savunuyor. Biz dün de bunu savunuyorduk. Biz de Türkiye diyor ki, Türkiye'nin tezi, Ersin Tatar'ın da savunduğu tez, biz o vizyonu tükettik diyor. Yani nedir o vizyon? Bu müzakerelerle federatif bir yapı olsun, tek bir toplum olsun.
O iş bitti diyor.
Biz bu vizyonu tükettik, baktık, denedik.
İkisi de aynı noktada yani bu şeyde.
Aslında konjonktürel olarak o bizim o eskide kalan şey vizyona sahip bir isim.
İşte geleneksel dedim ya orada.
Evet. Ersin Tatar da Türkiye ile daha yakın vizyonu paylaşıyordu. Diyordu ki ya biz bu kadar uğraştık, buradan çözüm çıkmıyor. İki ayrı devletli bir çözüm olsun. Burada Tufan Erhürman'ın ama şöyle lanse edildi hep. Yani kesinlikle Türkiye karşı, Türk politikasına karşı, iki devletli çözüme karşı. Ben birkaç gün röportajlarını okudum. Ben aslında öyle değildi.
Öyle değil diyorsun.
Yani şunu ifade ediyordu. Biz zaten iki kurucu devlet olarak bu federasyon görüşmeleriyle müzakerelere oturmak istiyoruz. Yani iki kurucu devlet. Biz bir devletiz. Yani orada bir azınlık falan değiliz gibisinden. İkincisi yani çok ben sağlam bir İsrail karşıtlığı da gördüm şeyde.
Ama
O da iyiymiş.
Tufan Erhürman'dan
müstakil devlet olmak demiyor Üstad orada.
Efendim?
Müstakil devlet olma, iki müstakil devlet demiyor. Dikkat ederseniz bu önemli bir ayrım yani.
demiyor. Bu görüşmeleri biz diyor
Nasıl bir ayrım o? Bir dakika.
Yani federasyonu geçmişte de seçim sürecinde de savunan şeyleri var, görüşleri var yani basına yansıyan. İki müstakil devlet, iki devlet çözümü demekle biz kurucu iki devletiz federasyona gideriz savı çok farklı bence.
Bakın açık bir şey
Evet.
O görüş üzerinden bence tartışmak lazım.
söyleyeyim mi? Açık bir şey, çok açık bir şey söyleyeyim. Burada mühim olan ne biliyor musunuz? Bakın bu jenerasyon için, yani şu Tufan Erhürman'ın peşinden koştuğu ideolojide diyorlar ki biz Kıbrıs Cumhuriyeti yapısı gibi iki devlet, iki ayrı federal yapı hep beraber Avrupa Birliği'ne girelim. Hep beraber Avrupa, daha doğrusu girmiş Güney ama biz de onlarla entegre olalım, AB politikalarına dahil olalım, onların iktisadi avantajlarından istifade edelim. Biraz daha Avrupa'ya açılalım. Boykot kalksın, ambargolar kalksın.
aslında istedikleri üç tane somut bir şey var.
Daha geniş.
Biz iki devletli çözüme zaten karşı değiliz. Biz bu dönemde şu imkanlardan yararlanmak istiyoruz. Ticaret özgürlüğü, evet, serbest dolaşım özgürlüğü.
Evet.
Bunun için de bu şartlar kabul edilirse müzakerelere oturabiliriz
Evet. Şimdi
Ama bu da bir şekilde
tezini savunuyor.
bir araya, gene araya giriyorum.
müzakere.
Bir Kıbrıs'a gidelim yine. Rıza Açıkgöz'e. Kesin sonuçlar açıklandı. Evet Rıza.
Kesin sonuçlar açıklandı.
Evet.
Seçim süreci bitti galiba, değil mi?
Evet, seçim süreci bitti. Kesin sonuçlar açıklandı. Oyları da sizlerle paylaşalım. Mevcut Cumhurbaşkanı, yani bir önceki günün Cumhurbaşkanı diyelim artık Ersin Tatar için 49.714 oy aldı. Bu da eşittir %35.81 olarak açıklandı. Osman Zorba 443 oy aldı, %0.32. Alif Salih Kırda 459 oy aldı, %0.33. Ahmet Boran 199 oy aldı, %0.14. Mehmet Asgürel 300 oy aldı, %0.22. İbrahim Yazıcı 330 oy aldı, 0.24. Ve Hüseyin Güllek 257 oy aldı, 0.19. Hatırlayacaksınız, Hüseyin Güllek dün akşam saatlerinde adaylıktan çekildiğini açıklamıştı. Bu açıklamasına rağmen almış olduğu oy ise 257 oydu ve 0.19'u. Peki illerimize, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki illeri hatırlayacak olalım. Başkent Lefkoşa'da aldığı Tufan Erhürman en yüksek oyu. %68.88'lik bir oyla başkent Lefkoşa'da çok ciddi bir oy oranına ulaştı. Gazi Mağusa'da %59.47, Girne'de 0.04, Güzelyurt'ta %62.15, İskele'de %50.80. Aslında İskele, Ulusal Birlik Partisi'nin de Ersin Tatar'ın da kalesi olarak bilinen İskele'de bile Tufan Erhürman çok küçük bir farkla İskele'yi aldı. O bölgede Ersin Tatar'ın, yani İskele'deki oyları da %47.46. Yani aslında adanın bütün illerinde, bütün ilçelerinde Tufan Erhürman'ın ezici üstünlüğü vardı diyebiliriz. Son olarak Lefke'de %62.01 oranı aldı ve Lefke'de de ciddi bir oran aslında şu anda seçimi kazanan Cumhuriyetçi Türk Partisi lideri, artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacak olan Tufan Erhürman'ın oylarıydı. Evet, yeni bir dönem başlıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için ve biraz önceki yayınımızda da ifade ettiğim gibi ilk ziyaretin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne olmasını bekliyoruz. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde artık bir devlet geleneği haline gelmiştir. Seçimi kazanan Cumhurbaşkanı ilk olarak Ankara'ya ziyarette bulunur ve ilk resmi ziyaretini Ankara'da yapar. Ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan da kazanan adayı tebrik etmiş ve önümüzdeki günlerde resmi bir ziyaretin gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Ancak küçük bir hatırlatma da yapalım. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Hristodulidis bir açıklaması vardı geçtiğimiz günlerde. Eğer Tufan Erhürman'ın seçimi kazanması durumunda onu akşamında arayacak ve bir görüşme talebinde bulunacağını ifade etmişti. Ancak Biraz önce ifade ettiğim gibi bir devlet geleneği olan ilk Ankara ziyareti, tabii ki önce Ankara'nın ziyareti olmasını bekliyoruz. İlk resmi olmayan gayri resmi görüşmenin de Kasım ayında Beşli Zirve'de olmasını bekliyoruz diyelim. Sözü tekrardan Kuzey Kıbrıs'tan size bırakalım.
Evet, Rıza Açıkgöz'e çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için. Evet, sonuçlar kesin. Biz de Kıbrıs'ın durumunu tartışıyorduk. Ha.
Daha önce 15 ya başbakanlık yaptı. 15 ay başbakanlık yaptı. Yani Türkiye ile ilişkilere yabancı olan bir isim değil aynı
Tabii tabii.
Ya şunu da
zamanda.
Değil ama federasyonu savunuyor işte.
ortaya koymamız lazım.
Onu da bir bence konuşalım.
Federasyonu biz de savunuyorduk. Yani daha önce onu oylamaya götürdük.
Yani ben savunmuyorum. Ben kesinlikle müstakil iki devlet olması lazım.
Statükonun nasıl oluşturulabileceğini biliyor.
Ben
Çünkü Kıbrıs'ta, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde federasyon demek yani orayı tamamen Güney Kıbrıs'ın güdümüne girmesi anlamına gelir ki İsrail'in Güney Kıbrıs'a Barak MX füzelerini ikinci partiyi de oraya kurmasıyla beraber hem Doğu Akdeniz anlamında hem Mavi Vatan anlamında çok önemli. Bir de İsrail Güney Kıbrıs'ta toprak satın alıyor. Yani böyle bir durum var.
Evet, şimdi o Güney Kıbrıs'ta değil, Kuzey Kıbrıs'ta da alıyor.
Kuzey Kıbrıs'ta alıyor.
İkisinde de alıyor.
O da bir risk.
Mahalleler kurdular.
Onu Abdurrahman sen yapmıştın o.
Tabii.
Ben 2 yıl önce Kuzey Kıbrıs'a
Mahalleler kurdular.
Evet, Abdurrahman Bey.
gitmiştim Aydoğan Bey.
Evet.
Orada on binlerce konut satın alıyorlar. Bakın bir Türk gitsin oradan bir daire alabilir ya da 1000 metrekare en fazla alabilir.
Federasyon demek risk demek yani. Tabii.
İkinciyi alamazsın bir Türk vatandaşı olarak. Orada Ukraynalılar var, bakıyorsun arka planda Yahudi. Polonyalılar bakıyorsun, pasaportlar farklı ama hepsinin ortak noktası Yahudi olması ve devasa araziler satın almışlardı.
Evet.
Özellikle Karpaz'a doğru, yani İsrail'in o uç kısmı dediğimiz var ya, o uç kısmı ve sahil tarafı İsrail'e bakan.
Arada bağlantı kurmak.